Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video kaydedeceğiz. Ama bak böyle bir video. Taş, makas, taş. Bak. Şimdi taş makasın olduğu yere geldik. Oynayacağız ya. Hadi gel oynayalım. Taş, kağıt, makas. Oo, ben kağıt oldum. Bu yenecek. O zaman ben de Cheetos cipsi yiyeceğim son anda. Ama videoyu kapatacağım orasında. Onun için. Tamam mı? Arkadaşlar. Şimdi video bitsin mi bitmesin mi? Hayır, ben kapatıyorum, tamam mı videoyu?